Ya.
Bir duş al.
Bir.
Ne oluyor?
Başla.
Tüm ekiplerin
Turuncu şeyi kullandığında geçiyor hem de işte.
Tüm ekiplerin dikkatine.
Egzama gibi.
Üç tane çocuk kaçırıldı.
Aa, sanki adam
Ne gülüyorsun?
Çabuk gelmemiz lazım.
Niye gülüyorsun?
diyalize bağlandı ya.
Çabuk.
Tamam, rahatsızlık rahatsızlıktır, ona bir şey demiyorum.
Tamam Zeynep.
Tüm birim, tüm birimlerin ekip, tüm birimlerin ekibine üç tane çocuk kaçırılmıştır.
Aa, bu ses neydi?
Acil gelmelisiniz.
Tamam, ben dedektifliğimi kullanacağım. İlk önce plan yapmam. Ay ay Zeynep. Ay tamam, pardon ya.
Abla hadi geleceğim bize.
Tamam da ba- ama
O ne?
Bir şey yok.
komutanım.
Şu hoca kapatır mısın?
Komutan Ali.
Hadi abla başla.
Ama e, Komutan Ali. Komutan Ali.
Ne?
Ben de.
Şimdi bizim plan kurmamız lazım. Plan kurmaz.
Plan kuruldu. Çoktan.
Tamam, gelin planı kurmamız lazım.
Üç tane çocuk. Bak şöyle üç tane çocuk kaçırılmış. Şöyle. Şuradan kaçırılmış. Üç tane çocuk kaçırılmış. Bunu ayarlamamız lazım bizim görevimiz. Şöyle aşağı alalım.
Şimdi üç tane çocuk ya. Bunlar eğer kardeşse sadece bir tane ev vardır. Ama eğer kardeş değillerse bu iş gerçekten zor olur. Çünkü evlerinin de konumunu bilmiyoruz ve çocukları da tanımıyoruz.
Yani o çocuklar bir kişi olmalı ama kim yani? Şöyle.
Belki de siz biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur.
Hmm, bir fikrim var ama benim kardeşim.
Hadi konuşuyor musunuz siz şu an?
Ama işte o zor, zor olacak bunu yapmamız.
Tamam, sizin kardeşleriniz hiç var mıydı?
Bu arada isim, isimleri
Ha.
Ne oldu?
Lale, Güneş
Bir saniye sen bana söyle.
Neye?
ve
Ne ben sana söyleyeceğim tabii ki.
Arıcık.
Sen söyleme bana. Sen bana söylediğinde ben
Ay bu
Arıcık saçma bir isim
ona söyleyeyim.
Ne söyledim ben sana lan?
ama güzel güzel.
bence
Güzel oluyor.
Kızamık kızamık sarımsak.
bence böyle değildi onların adı. Hatırladın mı?
Hatırladım. Bekle.
Onları aramaya çalış.
Gül, Gül, Çiçek,
Çok eski bir şey ya.
Arıcık.
Ya geçiyor sıcak.
Tamam, onları aramamız lazım. Bir sürü büyükleri var mıydı?
Neyleri var mı?
Büyükleri.
Neyleri var mıydı?
Büyükler, büyükleri.
Ee, büyükleri benim.
Eh.
Yani onların, ben evlatlandım onlara. Bir de kula kızı gibi.
Alo. Tüm herkesin dikkatine, herkes gelsin.
Kronik herhalde. Ben kronik
Ben akşam olmuştur sıcakta sana toz, toz gelmişti, bir şey oldu.
<laughs> Hadi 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 gidelim. Tamam.
Tamam.
Hadi hadi gelin.
Gidiyoruz.
Aman yaptık, olacak ya.
Um,
Bekle, benim hemen geçmem lazım. Ama ben neredeyim? Ben neredeyim abla? Ya gözlük niye giydirdin? Şunu çıkar. Bin.
um,
Binemiyorum. Bindim.
um, peki ya bu görevde kimler olacak?
Anahtarı çalıştır. Üç kız ve bir erkek galiba. Suçlu.
Um, peki ya ama biz işte görevlerde yanında kim olacak? Onu söylemen lazım. Çünkü üç kız.
Ne olacak?
Görevlerde kim olacak yanında?
İkiniz olacak çünkü o bayağı bir tehlikeye kalmış.
Tamam.
Çocuk kaçırmış ve onları nasıl desem
Üzgünüm ama ben gelemem çünkü yer kalmaz.
yer kalmaz ama e, nasıl desem idam edebilir. O yüzden
Ama ama bu kurallara aykırı Ali Bey.
o yüzden hemen gidelim ben. Hadi. Gidemedim, gidelim.
Em,
O zaman hemen gidelim. Kapıyı niye açmıyorsunuz?
ay pardon. Kapı açıldı herhalde. Haha, o aptallar gibi. Lan buraya nasıl geldiniz siz? Sizin arabanız nerede?
Ne?
Allah!
Ee,
Sizi yakaladık.
beyefendi. Beyefendi iyi misiniz? Ne oldu?
Ve
Abi siz yakaladık değil. Biz onları bilmiyoruz.
ay.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Ama hırsız ben dedim ki he özür dileriz o zaman. Çünkü en son üç tane kız kaybolmuştu.
Bekle bir saniye. Bu beni görünce kaçtı hemen. Lan.
Hayır hayır benim vallahi suçum yok.
Eee,
Birazcık endişelendim.
ama bak gördüğün gibi.
Ha ben gerçekten hırsız değilim.
Yalan gözlüklerinden geç bakalım.
Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Hayır ben vallahi hırsız değilim.
O zaman
Ali Bey. O muhtemelen hırsız çünkü biz çocukçu. Çünkü biz o çocukları sürüklerken görmüştük.
durun bir saniye. Hayır abla çığlık atmayacak. Bunu tek şey doğrayabilir. O da ablam kardeşimi alan. Kardeşim. Kardeşim.
Efendim?
Bir gözleri kapalı adam ve gözlüklü bir adam sizi kaçırdı mı?
On, tabii ki kaçırdı. Ama gözlükleri yoktu. Boynu nasılydı?
Oğlum sen bittin.
Bittin sen. Bunu yakalayın.
Abla geldik mi? Tabii ki geldik. Baksana polis karakolu hemen yakınımızda. Bizim, biz burada mıyız? Baksana. Kaçmayı başardık.
Gidemezsin.
Ya burayı geçemiyor.
Sizi kaçıran bu muydu?
Tabii ki oydu.
Oğlum sen. Oğlum sen hapishaneden kaçamayacaksın. Yakalayın bunu.
Siz, siz iki polis bana hiçbir şey yapamazsınız.
Yapamaz mıyız? Bütün birimlerin dikkatine. Bir hırsız vardır ve siz bize hiçbir şey yapamazsınız diyor. Hemen buraya gelin.
Tam.
Kardeşim.
Efendim?
Bunu alabilirsin.
Cidden mi?
Evet.
Ama
Alabilirsin. Oynayabilirsin.
benim çiçeği tutmam lazım. Çiçek daha çok küçük.
Hiçbir şey olmaz. Oynasın.
Ya cidden.
Oynasın.
Tamam. Bu, bu yere ama
Oynayabilir. Şimdi bu şeyin icabına çıkar.
hemen onu yakalıyoruz Ali.
Şimdi sana kalmış. Yakalayın bunu, hapse götürün. Ben de eve gidiyorum.
Hayır, ben suçlu değilim. Siz yanlış kişilersiniz. Siz yanlış kişiyi tutukluyorsunuz.
Siz, sen dur bakalım. Kardeşim, sizi bunlar mı, bu, bu mu kaçırdı?
Tabii ki bu.
Oğlum sen benim elimden kaçamazsın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geleceğim mi yanına? Gel lan buraya. Kaçacaksın, kaçacaksın. Kaç, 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 kaçsın o.
Oh.
Kaçsın o.
Çiçeği de tam burada.
Kaçıyor.
Ya bir şey diyeceğim. Orada bir şey var. Oraya gitmemiz lazım. Orada mahkeme var.
Arkadaş, kardeşim artık verir misiniz o şeyini?
Belki de haklının kim olduğunu buluruz. Tabii, tabii ki.
Bu özel bir şey. Sana sadece sen alabilirsin.
Mahkemeye gitmemiz lazım. Tabii ki mahkeme beni doğru çıkartacak. Hakim beni doğru çıkartacak.
Yalancı. Sana kimse inanmaz.
Ama yine de gitmemiz lazım.
Hadi gel kardeşim. Gidelim.
Lan hayır, onu onun eline vermeyin.
Lan git sen. Gel kardeşim.
Onun arkasını, onu tutmam lazım.
Gidelim. Hadi gel kardeşim.
Ben de bunu tutacağım.
Gidelim. Şunu da birisi tutabilir mi? Elinde.
Ben tabii ki tutarım Ali Bey.
Tamam. Şunu da mahkemeye götürelim. Çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Sen niye bir yaşındaki kardeşimi kaçırıyorsun? Söyle bakalım bana. Söyle.
Asıl kaçan ben değildim. Kaçıran asıl kaçan kaçtı. Hayır hakim bey. O yalan söylüyor.
Kaçırdın. Yalancı. Sana kimse inanmaz. Beni o kaçırdı. Kardeşim bile doğru söylüyor lan. Senden bir adam olmaz.
Um, ama kameralara bakmamız lazım Ali Bey.
Eminim ben.
Çünkü bundan tam olarak emin olamayız.
Tamam, kameraya bakalım. Önemli.
Kameralar tam. Umarım inşallah iş biter ve kardeşimi bulurum. Hey hırsız bendim küçük veletler. Sizi kaçıracağım. Hayır. Gel seni kaçıracağım. Hey, bekle. O ne yapıyor? Bunu çabuk bildirmemiz gerekiyor. Hayır beni bildiremeyeceksiniz. Çünkü suçlu asla ben değilim. Onlar bunu sanmalı. Hayır ben, biz kaçırılmak istemeyiz. Ay, bunun cezasını ödeyeceksiniz.
<laughs> Saç. Abi kurtar beni diye bağır ama kimse.
Abi, abi, abi. Dur bekle.
Ama kimse gelmemiş.
Benim polisi aramam lazım. İhbar yapmam lazım.
Oradaki polisler gelecek sonra.
Öf. Bıraksana beni, ben kaçırmak istemiyorum. Evet, sizi buraya saklayacağım artık gerçekten kaçırdım. Ama, ama lan! Suçlu sensin. Hayır, evet sensin. Hayır ben değildim.
Dur bekle, bu benim eşyalarım mı?
Seni, seni hemen bildireceğiz.
Evet.
Evet, benim hemen söylemem lazım. İçeriye giriyorum. Hayır, suçlu ben değilim. Kameralara bakıp öğrendik bile.
Sen suçlusun.
Hayır, ben değilim. Ben vallahi değilim.
Sessizlik. Onaylanmıştır.
Ee, acaba nasıl girecek? Bence çok heyecanlı girecek ama...
Kendini nasıl koruyorsun?
Çünkü ben yapmadım. O benim ikizimdi. Benim kötü ikizimdi. Yalan söylüyor lan, sesine kadar aynıydı.
Ha ha. Oğlum sana inanan, sana inanan hiç olsun, tamam mı? Ya kardeşim niye ağlıyor o zaman? Anlat bana. Anlat.
Siz ne diyorsunuz hakim bey? Ben de doğru diyorum.
Hmm. Dur bekle.
Asıl haklı sizsiniz. Ay düştüm lan.
Heh. Şimdi ben geçip yerime.
Hadi abla. Yarışını yap. Öyle değil, öyle değil bak.
Suçlu turuncu kafalı adam. <laughs> Adını bile doğru düzgün söylemiyorsun. Hayırdır? Sen kim oluyorsun? Ben hakim oluyorum. Hem de sana elli yıl hem de sana elli yıl vereceğiz.
Sen şurada dur ve
Çünkü bana laf attın. elli yıl hapis cezası veriyorum. elli yıl. Lan, lan. Ben düşüyordum.
Oğlum ismini, ismini, oğlum ismini bile doğru söyleyemiyor.
elli yıl hapis cezası. Of harika. Haklılık yine o sonunda adalet yerini bulmuş. Evet. Um, gerçekten çok heyecanlıyım ya. Of ya. Yine mi? Tam da para kazanacaktık. O arkadaki kadın ne dedi? Ona da elli yıl hapis cezası. Ya hayır ya. Biz daha para kazanacaktık. Hakime doğru çıkıp para kazanacaktık. Ünlü olacaktık.
Saat on iki.